Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem izleyenler, bugünkü mektubat dersimizde İmam Rabbani Hazretlerinin birinci cilt 102. mektubunu ders konusu yapacağız inşallah. Mektup Molla Muzaffer'e yazılmıştır. Faizin haramlığı ile ilgili meseleler hakkındadır. Rabbim güzelce anlamak cümlemize nasip eylesin. Bu mektubu bilhassa okumaya arzu ettim. Çünkü faiz çok yayıldı ve bundan kendisini koruyan çok az kaldı. Korumak istediği halde koruyan çok az kaldı. Yani umumi bir illet haline geldi. Ve bugün de faize bulaşılan bir mesele burada inceleniyor. Çünkü bazı insanlar fetva alarak faizin belasına düşüyorlar. Yani bu fetvayı da verenler var. Maalesef İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin zamanında da veren olmuş. İmam-ı Rabbani Hazretleri o meseleyi güzelce tahlil etmiş. Zaten Sadat-ı Kiram Hazaratı alimdir, fakihtir. Sadat-ı Kiram'dan alim olmayanlara veli olsa dahi irşat icazeti verilmez. O yüzden İmam-ı Rabbani Hazretlerinin bu meselede mektup yazmasına, görüş bildirmesine şaşmamak gerekir. Hakkıdır. Ayrıca İmam-ı Rabbani Hazretleri kelam ve tasavvuf ilminde müceddittir. Ama fıkıhta da mütehassıstır. Çok yüksek bir alimdir. Şimdi inşallah beraberce takip edelim ve dikkat edelim. İmam-ı Rabbani Hazretleri 400 sene öncesinden o zamanda da yapılan hatayı, bugün de maalesef yapılan hatayı bize işaret ediyor ve ihtiyatlı davranmamızı tavsiye ediyor. Mesele şu, Molla Muzaffer İmam-ı Rabbani Hazretlerine bu meseleyle ilgili ifadelerde bulunmuş ve diyor ki, önce tabi gene ona da dua ediyor. Allah'a hamd, seçtiği peygamberlere de selam üzerine olsun diye hamdele ve salvele ile başlıyor. Kendisine dua ile başlamadı. Genellikle öyle başlardı. Burada bu sefer böyle girdi.
Geçenlerde ödünç olarak verilen paranın sadece fazla olan kısmının faiz olduğunu söylemiştiniz. Mesela 12 lira karşılığında verilen 10 lira, borçtaki haramlığın yalnızca fazlalık olan 2 lirada olduğunu belirtmiştiniz. 10 lira vermiş birisi muhatabına borç, 12 lira olarak geri almış. Zaman geçmiş, diyelim ki bir ay sonra, 2 ay sonra. Bu 2 lira faizdir demiş Molla Muzaffer. Şimdi 10 lira verdi, 12 lira aldı. 12 liranın tamamı mı pis oldu, necis oldu, haram oldu? Yoksa 10 lirası zaten kendi verdiği paraydı. Üstüne faiz kısmı mı haram oldu? Tabi bu hususta muhtelif fetvalar var. Molla Muzaffer'in de dediği gibi fetva var ama İmam Rabbani Hazretleri'nin tercihi şu. Fıkıh kitaplarından bu konuyu incelemem sonucunda şu husus ortaya çıktı. Şeriata göre içinde karşılıksız fazlalık olan her akit faiz akdidir. Ve bu akit kesin olarak haram olur. Haramı elde etmeye götüren her şey haramdır. Şimdi 10 lira verdim, 12 lira alacağım senden. Nedir? Bu bir akittir. 12 liraya aldı geri. O 10 lira 2 lira olan faizi de almaya götürdüğü için, sebep olduğu için de, ikisi de olduğu için ana para artı faiz, İmam Rabbani Hazretleri diyor hepsi haram oldu. Hepsi berbat oldu. Şimdi tabii dinleyenlerden şunu istirham edeyim. Başka türlü de fetvalar olduğunu söyledik. Biz İmam-ı Rabbani Hazretlerinin bu husustaki tercih ettiği fetvayı size naklediyoruz. Şöyle anlaşılmasın. Yani bir tek bu fetva var, başka yok değil. Onun için kitapları açıp da farklı fetva görenler bize itiraz etmesinler. Biz İmam-ı Rabbani Hazretlerinin tercih ettiği fetvayı size anlatıyoruz. Onu anlamaya çalışıyoruz. Onu ifade ediyoruz. Bunu parantez içinde belirteyim. Bilhassa dinleyenlerin içinde fetva ehli kardeşlerimiz buna dikkat etsinler. Evet, İmam-ı Rabbani Hazretleri ne dedi? Böylece o 10 lirada haram olmaktadır. 10 lira 2 lirayla karıştı. O da haram olmaktadır. Cami Rumuz kitabı ve İbrahim Şahin'in kitabının rivayetlerini göndermekten maksat da bu mananın açıklanmasıydı. Yani bunun böyle olduğunu ifade eden kaynakları da Molla Muzaffer'e göndermişim. Şimdi ikinci mesele, geriye ihtiyaç duyma durumunda bu fazlalığın alınmasının izahı kaldı.
Şimdi faiz meselelerinde hep fetva verenler ihtiyaçtan gidiyor. Mesela şimdi de çok öyle fetva veriyorlar. Diyor ki mesela adam ev alacak. Krediyle ne demek? Belli bir parayı alacak, fazlasıyla ödeyecek. Faiz akdi. Buna ihtiyaçtır. Bir taneyi alabilirsin diye fetva veren kimseler var. Müesseseler var. Onların fetvasına da bir şey demiyorum. İmam-ı Rabbani Hazretleri şunu diyor ama. Dostum, faizin haramlığı olan olmayan herkes içindir ve kesin ayet ile sabittir. Yani keyfi bir şey o haram, ihtiyaç için aldın o helal değildir. Böyle bir ayrım yok diyor. İster ihtiyaç için al, ister olmayan bir şey için al, keyif için al. Hepsi haramdır. İhtiyaç sahibi olanı bu hükümden istisna etmek, bu kesin hükmü kaldırmak demektir. Burada Kınye diye bir kitap var. O vermiş bu fetvayı İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin zamanında. Rivayeti ise bu kesin hükmü yürürlükten kaldırarak neshedecek mertebede değildir. O Kınye demek ki çok daha işi teferruatlandırmış, o noktaya getirmiş. Lahor ulemasının en bilgilisi olan Mevlana Cemal Lahori bu kitapla ilgili şunları söylemiştir. Muteber kitapların rivayetine muhalif olması sebebiyle Kınye'nin rivayetlerinin çoğuna itimat edilmez. Bir defa buradan öğreniyoruz ki her fetva alıp da hemencecik uygulanmaz. Bu fetvayı veren makam kim? Şahıs kim? Eser kim? Bunun hakkında tenkit var mı? Bu emin bir insan mı? Ehil bir insan mı? Takva ehli bir insan mı? Bunlar araştırılır. Araştıracak gücün yoksa sorulur. Bilecek insanlar var. Ondan sonra hemen icraate geçilir. Böyle yoksa işimizi gördük diye bir fetva bulduk. Kimden olursa olsun balıklama göle dalmak yok. O göl değil. Haram denizi. Dalarsan her tarafın Allah muhafaza harama bulaşır. Ne kadar kötü. Şimdi buna rağmen Kınye'nin rivayetinin sahih olduğu kabul edilse bile İmam Rabbani Hazretleri yaşanan sıkıntının Allah Teala'nın faizle ilgili kesin hükmü sınırlandırabilmesi için şu ayeti kerimede belirtilen derecede olması gerekir. Yani ihtiyaç sahibi ne zaman faizle işlem yapabilir? Onun hududunu söylüyor. Estağfirullah. Femenitturra fi mahmasa. Her kim aşırı açlık durumunda çaresiz kalırsa. Maide suresi 3. ayet-i kerime. Yani zaruret durumunda olacak ihtiyaç. Zaruret ne demek?
Onu yapmazsan açsın. Yiyecek hiçbir şey yok. Bir tane, değil mi, ölü eti var. Hayvan ölüsü, besmeleyle kesilmemiş vesaire. Yenir mi? Normal zamanda yenmez. Ama sen onu yemezsen uçak düştü, orada kaldın, başka da bir şey yok. Öleceksin. Bu zarurettir. Ölüm tehlikesi varsa, hayat tehlikesi varsa buna zaruret denir. O zaman zaruret miktarı ölmeyecek kadar yiyebilirsin. Mübah olur. O leşten yemek haramken bu şart onu, bu zaruret onu mübah kılar. Ama yemesen de 2 gün daha dayanabileceksin. Gelme ümidi var. Kurtarma telefondan geliyoruz dayan dediler. Sen de ölecek bir tehliken yok. O zaman ihtiyaç işte, yiyemezsin. Dayan son ana kadar. İhtiyaç ayrıdır, zaruret ayrıdır. Zaruret çok şiddetli ihtiyaçtır. Yani yerine getirilmediği takdirde insan ölüm tehlikesiyle karşı karşıyaysa o ihtiyaç zaruret mertebesindedir. Yoksa ev ihtiyaç mı? İhtiyaç. Ama herkesin evi mi var? Kirayla da durabiliyorsun değil mi? Herkese Allah güzel ev versin. Helalinden versin. Evi olmayan açıkta kalacaksa, soğuktan, şundan bundan kırılacaksa, kimse ona kiralık vermiyorsa veya kira tutacak geliri yoksa o zaman evsizlik, ev edinmek zaruret mertebesine çıkar. Maaşım var. Gecekondu dahi olsa, bir oda dahi olsa tutabilecek, kiralayacak şeyin varsa o zaruret değildir, ihtiyaçtır. Yani İmam Rabbani Hazretleri ne buyurdu? O zaman dedi ki, zaruret derecesinde olmayan ihtiyaçlarla ilgili fetva uygun değil dedi. Onu sağlıklı bulmadı. Aksi takdirde diyor ki İmam Rabbani Hazretleri, ihtiyaç hali genel anlamıyla ele alınarak bütün ihtiyaçlar faiz olmak için mazeret kabul edilseydi, bu takdirde faizin haramlığının bir anlamı kalmaz ve haram kılınması için bir neden kalmazdı. Yoksa borç olarak alınan paraya faiz ödemeyi kabul eden herkes elbette bu fazlalığı ihtiyacından dolayı kabul etmektedir. Ya araba alacaktır, ihtiyaç, ya ev alacaktır, ihtiyaç, ya çocuğunu evlendirecektir, ihtiyaç, ya da hanım sıkıştırıyordur, buzdolabı değişecektir, ihtiyaç, değil mi? Çamaşır makinesi ihtiyaç, şimdi ihtiyaç hepsi. Halı, eşya. Yani boş yere kimse gidip de borçlanmaz ki.
Hatta uzatırsan işte strese girdim, tatile gideceğim. Sağlık, ruh sağlığım için efendime söyleyeyim gerekli dersin, tatili ihtiyaç görürsün, gider seyahat kredisi alırsın. O da ihtiyaç. Yani senin doktor sana seyahate çık demiştir, iyi gelir, kafan düzelir demiştir. Git bankadan kredi al, tatile çık. O da ihtiyaç. Yani nereye kadar gidiyor? Şimdi demek ki kimse keyfinden zaten kredi almaz. Ama her bir ihtiyaç içinde krediye başvurursan o her ihtiyaç da zaruret değildir. Bu ayrımı iyi yapmak lazım. Kardeşler, muhterem dinleyenler. Şimdi çok kolay fetva veriliyor. Çok kolay faize fetva veriyorlar. Allah o verenlere yardım etsin, kolaylık versin. Şu tabii fetva vermek lazım ama başkalarının işini görüp de kendini yakmak da iyi bir şey değil. Kendimizi de yakmayalım. Bir de böyle açık, belli, çok şiddetli bir haramı bu kadar da belirsiz hale getirmeyelim yani, yaygınlaştırmayalım yani. Hiç olmazsa din adamları buna dikkat etsin. Adam yapıyorsa da haramını bilsin, tövbe istiğfar etsin. Bir de meşrulaştırıp hükmü evet sağından solundan hırpalamaya gerek yok. Hüküm kalsın. Belki bizden sonra yaşayacak salih kullar Allah gönderir. Muttaki kullar gelir. Allah her şeye kadir. Ama hüküm kalsın. Hükmü hırpalamayalım. İmam Rabbani Hazretleri bunu diyor. Çünkü hiç kimse kendi zararına olacak bir şartı ihtiyacı olmadığı halde kabul etmez. 10 lira alacak, 12 lira verecek. Niye kabul etsin ki? Demek ki bir ihtiyacı var. Eğer konuyu bu şekilde anlayacak olursak o zaman Allah Teala'nın katından inen ve faizi haram kılan bu hükmün fazla bir faydası olmazdı. Halbuki onun yüce kitabı bu tür vehimlerden münezzehtir. Mesela şöyle de yapmışlar o zaman. Ben ziyafet vereceğim, merasim vereceğim, işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Böyle bahaneler üretmişler. İhtiyaç mı? Tabii yemek yedirmek ihtiyaçtır yani, mürüvvettendir. Ziyafet verecek, çocuğu doğmuştur, sünnet vardır, mevlid okunacaktır. Bunu da ihtiyaca sokmuşlar, fetva veriyorlar. Yani İmam Rabbani Hazretleri diyor ki, bundan dolayıdır ki ölünün cenaze, kefen ve defin masrafları için ihtiyaç duyulan miktar mirasından çıkarılır. Miras kaldı. Şimdi neleri çıkaracaksın paylaşmadan önce? Bir, cenaze, kefen, defin. Bunları çıkarabiliyorsun. Varsa borçlarını ödüyorsun. Gerisine ölü için harcama yapamıyorsun. Yani Şu ölü için bir de yemek versek mirasından olur mu? Gelenlere bir pilav üstüne et, yanında ayran, sadaka hayrına olsun, veremezsin. Çünkü mal varislere intikal etti. Onun değil artık. İhtiyaç sayabilir misin? Fıkıh kitapları bak hiç yazmamış onu. Ne demiş? İhtiyaç, cenaze, kefen, defin. Adamın mirasından kendisine sadaka veremiyorsun. Demek ki ihtiyaç değil. Sen yaşıyorsun, yaşıyorsun. Efendim merasim yapacağım, yemek vereceğim diye faizle kredi alıyorsun. Yemek ihtiyaca sokuyorsun bunu. Demek ki yemek yedirmek haram parayla ihtiyaç değil. Böyle bir ihtiyaç yok. Böyle bir ihtiyacı karşılamak için kredi alınmaz. Böyle bir meclisi yapmak için, merasimi tertiplemek için kredi alınmaz. Burada ihtiyacı kefen ve defin işleriyle sınırlandırmışlar kim? Fukaha. Ve kefen ve definden daha fazla sadakaya ihtiyacı olduğu halde kefenden, definden onun sevap defterine bir şey yazmıyor. Ama sadaka yemek verirseler onun hayrına yazılacak. Bak o daha ileride ölüye menfaati var. Ölünün ruhu için yemek vermeyi kendi mirasından, bıraktığı paradan paylaşılmadan önce ihtiyaca dahil etmemişlerdir. Ha, varisler taksim eder mallarını, kendi mallarından babalarının, analarının hayrına yemek verirler. Bu caiz. O da ölüye fayda verir. O halde böyle dolambaçlı yoldan, yani ben yemek vereceğim, merasim tertip edeceğim diyerek bu ihtiyacımı karşılamak için faizle kredi almak caiz diye fetva aramak veya verenleri alıp uygulamak da uygun olmadığını İmam Rabbani Hazretleri burada ifade etti. Ziyafet vermek ve merasimler düzenlemek bu uygulamayı ihtiyaç kabul ettirmek için bir hiledir dedi. Evet, adam aslında ne yapacak? 1000 liraya ihtiyacı var. 100 liralık bir yemek verecek. Gidiyor bunu ihtiyaç haline sokup 1000 liralık kredi alıyor. İşini görüyor. Bu bir hile. Allah kandırılır mı? Allah kandırılmaz ya. Allah kandırılmaz. Birbirimizi kandırabiliriz. Evliyayı da kandırabiliriz. Enbiyayı da kandırabiliriz. Allah bildirmezse bu da mümkün. Ama Allah kandırılmaz. Bu sebeple faizli borç almak ve bunun helal ve caiz olduğuna inanmak dindarlıktan ve dine bağlılıktan uzaktır. Emru bil ma'ruf ve nehyu anil münker, yani iyiliği emredip kötülüğe engel olmak kuralına titizlikle uymalı, bu belaya düşmüş olanları engellemek ve bu hilelerinin doğru ve caiz olmadığı noktasında onları uyarmak gerekir. Evet. Son Olarak mektup devam ediyor ama artık bu kadarı kafidir meseleyi anlamak için. En son şu ayet-i kerimeyle bitiriyor. Talak suresi 2-3 meali. Kim Allah'tan sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar ve ona ummadığı yerden rızık verir. Yani böyle hileli, şüpheli fetvalarla gidip faizli kredi alarak işi görmek yerine kim Allah'a karşı gelmekten sakınır, bunu Rabbim haram etmiş, ben buna tevessül etmeyeyim diyene Allah ona bir çıkış yolu açar. Ummadığı yerden rızık verir. Bu ayete güvenelim. Bu ayeti kerimeyi kendimize rehber edinelim. Bundan fazlası gereksiz yere sözü uzatmak olur dedi. Selam size ve hidayete tabi olanlara diye bitirdi. Amin. İmam Rabbani Hazretleri'nin selamı bize, size ve tüm hidayete tabi olanların üzerine olsun inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.